Merhaba arkadaşlar. İçeriklerimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ders kitabınızın 194. sayfasındaki öğrendiklerimizi pekiştirelim sorularını yapıyoruz. Birinci soru. Aşağıdaki şekillerin köşelerini ve kenarlarını belirleyiniz. Belirlediğiniz köşeleri isimlendiriniz. Evet arkadaşlar, A şıkkına bakalım. Ben şimdi köşeleri arkadaşlar kırmızıyla boyayacağım. Evet, bakın köşeler burası. Bu bir kare herhalde. Kare. Karenin köşelerini belirliyorum. Ve bunları şimdi harflendireceğim arkadaşlar. Geometrik cisimlerin köşeleri arkadaşlar büyük harfle harflendirilir. O zaman buraya A dersem A, B köşesi, C köşesi ve D köşesi diye bu A şıkkındaki karemizin köşelerini harflendirebiliriz. Şimdi B şıkkına geçelim. B şıkkındaki şeklimiz arkadaşlar dikdörtgen. Bu dikdörtgenin köşelerini de bakın şöyle belirleyelim. Burası K köşesi olsun. K. Burası L köşesi olsun. K, L, M, evet ve N köşesi olsun. Evet, köşelerini belirledik. Şimdi de C şıkkındaki üçgenin köşelerini belirleyelim arkadaşlar. Onu da şöyle mavi renkte yapalım. Evet, üçgenin tepesindeki köşesini belirledim. Buraya da hangi harfle şey yapalım? V köşesi diyelim. V. Evet. Şurası Y olsun. Y büyük harfle yazıyoruz. Burası da Z köşesi olsun. Z köşesi. Tamam. Şimdi köşelerini arkadaşlar belirlemiş olduk. Şimdi de kenarlarını belirleyelim. A şıkkına geri döndüm arkadaşlar. Buradaki kenarları bakın AB kenarı, değil mi? AB kenarı. Evet. Doğru parçalarını arkadaşlar nasıl yapıyorduk? AB kenarı yazacağım. Evet, böyle yazarım. AB kenarı diye yazabilirim. Başka bir de arkadaşlar doğru parçalarını kapalı parantezlerle, köşeli yani köşeli parantezlerle belirliyorduk. O zaman AB yazıp bakın şöyle köşeli parantezlerle kapatabilirim. Yani şuradan bahsediyorum. A noktası kapalı. Şurasını çiziyorum, kenarı. Bir de B noktası. Yani burası bir doğru parçası. Işın değil, doğru değil, değil mi? Doğru parçası. O yüzden arkadaşlar burayı böyle kapalı parantezlerle gösterebiliriz. AB kenarı. Evet, öyle göstereyim. BC kenarı var. Kapalı parantezlerle BC yazdım. Diğer tarafı da kapattım. BC kenarı. DC kenarı var. Şuraya altına yazalım hemen. DC Ya da CD fark etmez. DC yazalım, fark etmez. Evet, bir de arkadaşlar bunlar kapalı. Bir de DA kenarı. DA kenarı. Evet, bu şekilde 4 tane kenarını yazmış oldum. Şimdi de gelelim B şıkkındaki dikdörtgenin kenarlarını yazmaya. Şimdi arkadaşlar bunu da şöyle yazalım. KL, KL kenarı kapatayım şöyle. Köşeli parantezle. LM, evet, L, M yazdım ve köşeli parantezle kapattım. LM'yi yaptık. MN, MN kenarı, evet, virgül, NK kenarı, NK. Evet, böyle yazabiliriz kenarları. Şimdi üçgeninkini de şöyle yazmayı düşünüyorum. VZ kenarı, yani şöyle kenarı diye ekleyeyim. VZ kenarı, ZY kenarı, ZY kenarı, bir de YV kenarı, YV kenarı. Evet, bu şekilde kenarlarını da belirlemiş olduk. Birinci sorumuzu tamamladık. Şimdi de geçelim ikinci sorumuza. Aşağıdaki kare ve dikdörtgenin kenarlarını isimlendiriniz. İsimlendirdiğiniz geometrik şekillerin kenar özelliklerini yazınız. A şıkkından başlayalım arkadaşlar. Burada bir kare görüyorum. Bu karenin kenar özelliklerini yazınız demiş. Arkadaşlar karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Biz eşitlikleri matematikte şöyle gösteriyoruz. Bakın şurasıyla şurası eşit. Burası eşit ve burası eşit. Şimdi hep ne dedim? Burası, şurası dedim değil mi? Bunların belirli olması için ben önce bu karemin köşelerini isimlendireyim, değil mi? O zaman hangi kenarların hangisi olduğunu kolaylıkla söyleyebilirim. Az önceki gibi A, B, C, D şeklinde köşelerimi isimlendirdim arkadaşlar. Zaten bize demiş kenarlarını isimlendiriniz. İsimlendirdiğiniz geometrik şekillerin kenar özelliklerini yazınız. O zaman şöyle yazalım. Öncelikle birinci olarak şunu yazıyorum. A, B, C, D, A, B, C, D bir kare, bir kare. Karenin şöyle yazalım. Karenin kenar özelliklerinden ne vardı? Karenin kenarları birbirlerine eşittir. Kenarları Birbirlerine eşittir. Eşittir dedik. Bu eşitliği de şöyle gösterelim mi? Ya da şöyle geometrik şekillerin kenar özelliklerini yazınız. Yani kenarları birbirine eşittir diye yazabiliriz. AB kenarının uzunluğu ile BC kenarının uzunluğu birbirine eşittir. CD kenarı ve DA kenarının uzunlukları da birbirlerine eşittir arkadaşlar. Hadi size şunu da göstereyim. AB kenarının uzunluğu arkadaşlar geometride veya matematikte şu şekilde gösterilir. Düz çizgilerle böyle yazdığımda bu şu demek. AB kenarının uzunluğu manasına geliyor, anlamına geliyor. Tamam. AB kenarının uzunluğu eşittir yazıyorum. BC kenarının uzunluğuna BC yazıyorum. Düz çizgi çiziyorum başına ve sonuna. Bu uzunluğu anlamına geliyor. BC kenarının uzunluğuna eşit. O da eşittir CD kenarının uzunluğuna. Evet. O da eşittir DA kenarının uzunluğuna. Yani karenin bütün kenarlarının uzunlukları birbiriyle aynıdır, birbirine eşittir diyebiliriz. Evet, geçelim B şıkkına. Şimdi B şıkkında arkadaşlar önce köşeleri hemen belirleyelim. K köşesi olsun, L, evet burası M, burası da N köşesi. O zaman şöyle yazayım. K, L, M, N bir dikdörtgendir. Evet, bir dikdörtgendir. Özelliğini de şöyle yazalım. Dikdörtgenlerin karşılıklı kenarlarının uzunlukları, evet, dikdörtgenlerin karşılıklı kenarlarının uzunlukları birbirine eşittir. Eşittir diye yazalım. Bu dikdörtgenlerin kenar özelliklerinden biridir. Şimdi karşılıklı kenarları birbirine eşit. Peki ben bunu nasıl göstereyim? Karedeki gibi göstereyim. KL ile arkadaşlar bakın şöyle tık tık yaptım buna. Aynı işareti buraya da koyuyorum. KL ile uzun kenarla uzun kenar değil mi? Birbirinin aynısıdır. Birbirine eşittir. Diğer taraftan dikdörtgenin kısa kenarıyla, burayı da boyuyorum. Bakın kısa kenarıyla karşısındaki kısa kenarı birbirine eşittir. Evet, bu şekilde bunu söyleyebiliriz. Peki boyamasaydım şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın buraya iki tane çizgi çizdim ya. Buraya da bir tane çizgi çizerim. Bir tane çizgi çizdiğim kenarla karşısındaki bir tane çizgi çizdiğim kenar birbirine eşittir. Aynıdır. O zaman aşağıya şöyle yazayım. KL'nin uzunluğu, bakın uzun kenarı yazıyorum şu an. Bir saniye şunu şöyle yapalım.
KL'nin uzunluğu, evet, eşittir NM'nin uzunluğuna, değil mi? Bakın NM'nin uzunluğuna ve evet, bunu da yeşil kalemle yazalım, farklı olduğu gözüksün. KN'nin uzunluğu, yani kısa kenar pembeyle boyadığım bakın sol taraftaki KN'nin uzunluğu da kime eşit? Karşısındaki kısa kenara, yani LM'nin uzunluğuna eşittir arkadaşlar. LM. Evet, bu şekilde bu uzunlukları da isimlendirip eşit olduğunu gösterdik. İkinci sorumuzu tamamladık. Yani sayfa 194'ü tamamlamış olduk. Şimdi geçelim sayfa 195'e. Evet, üçüncü sorudayız arkadaşlar. Üçüncü soruda şekildeki dikdörtgenin köşelerini isimlendiriniz. Dikdörtgenin kenarlarını yazınız demiş. Çok kolay, az önce de yapmıştık. Bu dikdörtgenin köşelerine hemen şu şekilde K, hep ben aynı harfleri kullanıyorum. Hadi burada şöyle yapalım. A, B, C, D diyelim. Aynı harfleri kullanmayayım. Dikdörtgenlerde K, L, M yazıyorum genellikle. Ama burada A, B, C yazayım. Fark etmez. İstediğiniz harfi ama büyük harfle olacak şekilde kullanabilirsiniz. A, B, evet bu köşe de C köşesi. Burası da D köşesi olsun. A, B, C, D. Evet, köşelerini isimlendirdim. Dikdörtgenin kenarlarını yazın diyor. Şimdi uzun kenarları diyeyim bakın. Dikdörtgenin uzun kenarlarını yazıyorum. Uzun kenarları. Evet. AB kenarı. AB kenarı ve DC kenarıdır. DC kenarı. Evet, bu şekilde yazdım bu sefer. Böyle tercih ettim. Kısa kenarları. Kısa kenarları. Evet, şimdi de bunu yazalım. Kısa kenarları hangisi? Bakın, kısa kenarlarını şöyle maviyle boyayalım. AD'ye, bakın AD'ye, BC. Gördük mü? Bunlar karşılıklı kısa kenarları. O zaman yazalım. AD ile AD kenarı ve BC kenarı. BC kenarı. Uzun kenarlarını boyayarak göstermedik. Onları da gösterelim. Şurası bakın. AB ile DC. Bakın uzun kenarları, karşılıklı kenarlarının uzunlukları birbirine eşitti. AD ile de BC birbirine eşitti diyoruz. Üçüncü sorumuzu tamamladık. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Aşağıdaki karenin kenarlarını yazınız. Şimdi bu karenin kenarlarını hemen yazalım. Kolay bir soru değil mi? AB kenarı var. Çünkü dört kenarı da eşit. Şöyle yazalım. AB yazalım. AB.
Şimdi arkadaşlar normalde kitabınız söylememiş, yani belirtmemiş ama eğer şöyle AB kenarı demiyorsam, AB kenarı böyle Türkçesini yazmıyorsam ne yapmak zorundayım? Köşeli parantezle bunu kapatmalıyım arkadaşlar. Tamam mı? Böyle yazarsak daha doğru iş yapmış oluruz. BC kenarı, evet. CD kenarı, CD kenarı, köşeli parantezle kapatıyoruz sadece. Tamam, doğru parçası çiziyoruz. DA kenarı. DA kenarı. Bu şekilde yazmanızı tavsiye ederim. Veya bunların yerine şu şekilde de yazabilirsiniz. AB köşeli parantez kullanmayacaksanız AB kenarı, evet, virgül, BC kenarı, evet, virgül, CD kenarı, virgül, DA kenarı. Evet, böyle de yazabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Şöyle, burası da burada. Tamam. Şimdi geçelim 5. sorumuza. <clears throat> Yandaki noktalı kağıtta verilen noktalardan hangi 3 tanesiyle üçgen oluşturamayız? Şimdi arkadaşlar bir kağıt üzerinde bize verilen 3 noktayla üçgen oluşturabiliyoruz. Ama ancak hangi şekilde bize 3 nokta verilirse üçgen oluşturamayız? Doğrusal 3 nokta verilirse üçgen oluşturamayız. Doğrusal ne demek? Ben mesela bir doğru çizdiğimde arkadaşlar, <clears throat> şöyle bir doğru çizdiğimde eğer bu doğrunun üzerindeyse 3 tane nokta, bakın 1, 2, üçü de bu doğrunun üzerindeyse ben bunları birleştirerek ancak bir doğru oluşturabilirim. Yani bir üçgen oluşturamam. Ama düşünün son noktamız o doğru üzerinde değil. Mesela şurada. O zaman ne yaparım? Bu üç noktayı birleştirir, bir üçgen oluşturabilirim. O zaman ne diyoruz? Doğrusal, üçü de doğrusal olmamalı. Biz bu soruda 5. soruda oluşturamayız dediği için bakın burada A, B, C noktaları gördünüz mü? Bir doğru üzerinde olduğu için, yani doğrusal olduğu için bu noktalar, bakın şöyle birleştirsem, evet, bir doğru oluşturduğu için o halde <clears throat> bu üç noktayla üçgen oluşturamayız. Ama diğer noktaları seçerseniz mesela ABE üçgeni olur, BDC üçgeni olur, BED olur. Birçok üçgen oluşturabilirsiniz. Ama A, B, C noktalarıyla hangi üç tanesiyle, bu noktalardan hangi üç tanesiyle üçgen oluşturamayız dediği için burayı sileyim. Buraya cevabımız A, B ve C noktalarıyla, üçgen oluşturamayız. Üçgen Oluşturamayız. Niçin? Niçin oluşturamayız? Onu da yazalım. Çünkü bu noktalar doğrusaldır. Doğrusaldır. Yani aynı doğru üzerinde olduğu için bu noktalarla üçgen oluşturamayız arkadaşlar. Evet, geçelim 6. sorumuza. Kare ve dikdörtgenin ortak özelliklerini yazınız. <clears throat> Yazalım. Şöyle yazalım. Mavi kalemimizi aldık. Karenin, şöyle yapalım. Kare ve dikdörtgenin, evet dikdörtgenin dört köşesi vardır, değil mi? Dört köşesi, evet dört köşesi, dört kenarı vardır. Dört kenarı vardır. Evet, hem dört, ikisinin de dört köşesi var. İkisinin de dört kenarı var. Ortak özellikleri bunlar arkadaşlar. Bir tane daha yazabiliriz. Onu da önceden size öğretmiş olalım. İç açıları, kare ve dikdörtgenin iç açıları 90'ar derecedir. 90 derecedir. Tamam mı? Ne diyelim? İç açıları yani köşe açıları yazalım. Köşe açıları. Köşe açıları. Tamam mı? Hepsi 90'ar derecedir. İç açıları 90 derecedir. 90 derecedir. Hem karede aynıdır hem de dikdörtgende. Ya da şunu da diyebilirsiniz. Kenarları dik keser diyebilirsiniz ama onu gerek yok. Tamam. Şimdi 195. sayfamızı da tamamladık. Şimdi de ders kitabınızın 198. sayfasındaki öğrendiklerimizi pekiştirelim sorularını yapıyoruz. Birinci soru, aşağıdaki üçgenlerin türlerini yazınız. Şimdi arkadaşlar ilk üçgenimize bakalım. Bakın bu üçgenin kenarlarından iki tanesinin bakın 6 santim, burasının da 6 santim olduğunu görüyorum. Eşit. Üçüncüsüne bakıyorum, o 5 santim. O üçü de birbirine eşit değil o zaman. İkisi eşit olduğu için bu tür üçgenlere ikizkenar üçgen diyoruz. İki kenarı da aynı. İkizkenar üçgen. Üçgen çeşidini yazdık. Tamam. Şimdi de yanındaki üçgene bakalım arkadaşlar. Bakın 4 santimlik bir kenarı var. Burası da 4 santim.
Evet, burası da 4 santim. Şurayı güzel çizemedik. Evet, bütün kenarları 4'er santim. Yani bütün kenarları birbirlerine eşit. Bu tür üçgenlere ne diyorduk? Eşkenar üçgen. Eşkenar. Bütün kenarları eş. Eşkenar üçgen. Buraya yazalım. Üçgen. Evet, kenarlarına göre bu üçgenlerin türlerini belirlemiş olduk. Geçelim ikinci sorumuza. Kareli zemine bir çeşit kenar, bir ikizkenar üçgen çiziniz. Evet. Şimdi arkadaşlar kareli zemine bir tane çeşit kenar üçgen çizelim. Önce çeşit kenar demiş, onu çizelim. Şimdi ben buraya şöyle bir üçgen çizeyim. Büyük olsun. Kaç birim oldu? 2, 4, 5 birim oldu. Bakın 5 kare. Şimdi burayı 5 kare seçersem 3, İkizkenar bir üçgen olur bu. Değil mi? İkizkenar olur. Burayı 5 seçmemeliyim. Ya küçük seçmeliyim biraz ya da daha uzun seçmeliyim. Değil mi? Biraz küçük seçeyim. Hadi daha uzun seçeyim. 2, 4, 6 seçeyim. Tamam. 2, 4, 6. İşte bu. Burası da 5 birim olduğu için bu bir çeşit kenar üçgen olur. Bakın. Evet. Bu şekilde bir çeşit kenar üçgen çizmiş oldum. Şimdi de bir tane ikizkenar çizin diyor arkadaşlar. İkizkenar üçgeni de önce ben şöyle yapıyorum. Tepe noktası seçiyorum bir tane. Seçtim. Bu noktanın uzantısını bakın arkadaşlar şöyle hemen biraz inceltelim ve şöyle nokta noktayla aşağı inelim. Bakın uzantısını şöyle belirliyorum. Tamam mı? Ve bu uzantının sağ tarafından ve sol tarafından eşit uzaklıkta iki nokta belirliyorum. Mesela bu uzantının işte 1, 2, 3, 4 birim ya da 5 birim sağından. Hadi 4 birim değil, 4 birim sağını işaretledim. Aynı uzantının 1, 2, 3, 4 birim solunu işaretledim. İşte ben bu noktaları birleştirdiğim anda gerçekten de ikizkenar bir üçgen elde ederim arkadaşlar. Evet, onu da hemen çizelim. İkizkenar üçgenimiz şu şekilde belirlensin. Evet. Bakın tam güzel bir ikizkenar üçgen oluşacak. Evet, 4 birime 4 birim. Hangi kenarlar eşit? Tabii ki arkadaşlar şu kenarlar birbirinin aynısı. Evet. Şuna ne diyelim? Bu çeşit kenar, çeşit kenar, üçgen. Evet.
Sağdaki üçgenimizde ikiz kenar üçgen. İkiz kenar üçgen. Tamamdır. İkinci sorumuzu da tamamladık. Şimdi de üçüncü sorumuza geçtik arkadaşlar. Üçüncü soruda bakın 198. sayfadayız. Üçüncü soru. A şıkkına bakalım. AKT noktalarını birleştirirsek hangi tür üçgen elde ederiz? Şimdi bu noktaları birleştirelim. Bir bakalım nasıl bir üçgen elde edeceğiz. Bu noktaları şu şekilde birleştiriyorum arkadaşlar. Evet. Şunu da birleştiriyorum. Şimdi az önce ben ikizkenar üçgen çizerken ne yapmıştım? Bir uzantı çizmiştim tepe açıdan. Neden? Tabandaki bu kenarı tam ortadan ikiye bölüyor mu, bölmüyor mu diye bakmak için. Çünkü ikizkenar üçgeni belirlemek için bunu yapmalıyım. Bakıyorum. Burası kaç birim? Bakın 1, 2, 3 birim. Evet, 3 birim. 3 BR yazayım. Burası da 3 birim. Evet, 3 birim. O halde diyorum ki bu uzantıdan eşit uzaklıkta sağ tarafa bir nokta koymuş, sol tarafa bir nokta koymuş. Bunları birleştirerek üçgen oluşturmuş. O zaman bu üçgen ikizkenar bir üçgendir diyorum. Tamam. İkizkenar bir üçgendir. Yani kesin olarak ikizkenardır. Eşkenar olabilir mi? 2, 4, 6, 3, 4 eşkenar olamaz. Bu ikizkenar bir üçgendir arkadaşlar. Şöyle ikiz olan kenarları, yani eşit uzunluktaki olan kenarları da yazayım. Evet, bu şekilde hangi tür üçgen elde ederiz? Buraya ikizkenar yazalım. İkiz kenar yazdık. İkizkenar üçgen. Üçgenin altına da yazayım. İkizkenar diye. İkizkenar üçgen. Şimdi de sağ taraftaki üçgenimizi birleştirelim köşelerini. Evet, bu köşeleri birleştirdiğimizde bakalım nasıl bir üçgen elde ediyoruz. Evet. Bakalım. Bakın şurayı sayıyorum arkadaşlar. <clears throat> Şurası kaç birim? 1, 2, 3, 4 aralık var. 4 birim. Evet. Şurası kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. 6 birim. Çapraz uzunluğu sayamıyorum ama 4 ve 6 olduğu için çapraz uzunluk bu iki sayıdan daha da büyük olmak zorunda. Çünkü bu bir dik açı arkadaşlar. Dik üçgen yani. O halde burası daha uzun olduğu için 6 ve 4'ten daha uzun, daha büyük olduğu için ne olacaktır? Bu üç kenarı da birbirlerinden farklı olacaktır. O halde bu üçgen çeşit kenar bir üçgendir arkadaşlar. Buraya yazalım. Çeşit kenar üçgen. Evet, bu üçgen çeşit kenar. O zaman KLM noktalarını birleştirirsek hangi tür üçgen elde ederiz? Cevabı çeşit kenar üçgen elde edilir. Evet, böylelikle 198. sayfayı arkadaşlar tamamlamış olduk. Kitabınızın devamı içeriklerini de çekiyoruz. Kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi de beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.